Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir Minecraft videosunda karşınızdayım. Yeni seri başlıyor. Demiştim daha önce kuzenimle gelecek ya önceki videolarda. Söylersem gelir diye bakarsınız ona. Böyle köpekler var, bu köpek sinirli. Sıçarım ben ağzına.
Ay ben seni amına koyayım bir de saldıracağım.
Kanka lütfen küfür etmeyelim, saygı.
Tamam tamam dur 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 ben de geleyim. Dur ben de başlıyorum.
Kanka biraz odun topla.
Evet arkadaşlar, ilk başta odunumuzu toplayarak başlıyoruz.
Bu arada o da kayıtta onun YouTube hesabını e- bir yere etiketlerim.
Evet arkadaşlar.
Etiketlerim ben, sıkıntı tümü.
Şöyle e, odunumuzu kasalım ilk başta değil mi Muhammed?
Tamam bana beş aynen be, kanka beş tane topla gel. Evet arkadaşlar, köpekler burada öldürüyor. Kuzum falan öldü.
Bak öldürme ha.
Kanka ben bir düz yer buluyorum, sen bana T P atarsın.
Tamam. Zaten bana iyiliği yüzünden mi niye verdin? Arkadaşlar ben ev yapmam.
Verdim.
Ben benim tek işim malzeme toplamaktır.
Ev ben yaparım keşim keşim.
Evet arkadaşlar, her zaman sunucuda Muhammed ev yapar. Değil mi Muhammed?
Muhammed değil ama Muhammed. Burada iki tane koyun var, onları da öldüreceğim.
Muhammed.
Geceleyin yatabilirim de. Yatmamıza tepe gerek yok.
Evet.
Sabah yatıyoruz dedim biz.
Ben söyleyeyim. Evet. Gel.
Gel kaş.
Kanka şimdi al.
Ne?
sekiz tane odun attım.
Valla sende kalsın onlar.
Hayır hayır al da bana bir tane kazma yap. Sen oğlum hayır, sen tek kazma yap.
Yapamıyor mu?
Sen tek crafting table yap ya.
Hı.
Yani boşuna gitmesin odunlar. Tek bir tane kazma yap. Tek.
Lütfen susun.
Evet arkadaşlar.
Ay Allah.
Oğlum balta yapma. Ben sana taş taş atayım da odun kaz.
Kanka sen biraz taş kas.
Evet ver bana.
Kanka arkanda. Aa kanka yanlışlıkla iki tane attım.
Evet. Tamam. Bende kalsın, bir şey olmaz.
Tamam.
Sen o git odun kaz. Oğlum bu neden böyle oluyor?
Bak.
Ayarlara giriyor. Hayır. Bak ayarlarda kendi kendine giriyor.
Kanka şey yap. E, böyle ters çevir.
Evet arkadaşlar.
Devam devam ki.
Şöyle yapalım. Ben bir odun kasıp geleyim.
Arkadaşlar biraz odun kasalım. Ee, sonra videoya geliriz.
Hadi dur.
Sıkıntı yok. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir yirmi dokuz tane otuz tane odun topladım.
Gel bak.
Ben otuz tane odun topladım.
Evet arkadaşlar.
Ben otuz tane odun to-
Şöyle birazcık odun topladım. Ee, ay taş topladım. Bak bana full böyle taştan bir şey yapsana.
Bana taşları atlayacağım da atmasın bana taşları.
Lütfen öyle. Evet attım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar yapıyorum.
Ya vallahi tamam dur. Tamam.
Kılıç, iki balta.
Merhaba, bu gülüyor ya videoda. Tamam al al.
İki tane kürek yapalım. Hmm. Al kanka.
Evet. At kanka.
Al. Al.
Evet.
Al. Al.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane fırın yaptım.
Evet arkadaşlar yaptık şöyle.
Bunlar temel hatta. Şimdi arkadaşlar biz videoyu durduralım.
Evet.
Düz bir yer bulalım. Base yapacak.
Evet arkadaşlar.
Orada görüşürüz. Bay bay.
Bye. Şimdi biz düz bir yer bulup geldik değil mi Mehmet?
Devam ediyoruz. Aynen güzel buralar. Şuraya bir tane yıkık portal var.
Burada bir tane portal vardı. O bizim çok ilgimizi çekti. Değil mi Mehmet?
Aynen şunu bir lootlayalım.
Gel. Gelsene oğlum.
Ben portalın oradayım.
Tamam arkadaşlar.
Uy, bayağı bir şey çıktı yani. İdare eder ya.
Ne çıktı? Oğlum.
Kırılmazlık üç, verimlilik üç, bir tane kürek çıktı. Ama altın.
Kanka.
Bu büyüler bayağı iyi büyüler.
Bir bakayım.
Şöyle kırılmazlık üç, verimlilik üç.
Kırılmaz güçmüş bu.
Uy, kazma hızına bak.
Güzel mi?
Evet bayağı iyi. Ama işte hemen kırılıyor altın.
Güzelse al. Ee, Mehmet buraya asla terk etmeyiz. Zaten biz düz bir yer arıyorduk.
Aynen.
Yanına portal buldu. Buraya evimizden bir portal yaparız zaten.
Kanka yanıma gel. Burada geliştik.
Arkadaşlar diğer bölümlerde falan elmas aramaya da madene gideriz. Değil mi Mehmet?
Zaten direkt bugün iki video çekeceğiz zaten. Bugün çekeriz video.
Oğlum. Bir dur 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 dur. Olmadı. Dur dur alamıyorum.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Mehmet yaptın mı?
Ben şurada gereksiz malzemeleri. Neyi? Ha yaptım.
He evet. Dur ben de o koyunu falan öldüreyim.
Şimdi arkadaşlar. Şunu kat harita kalsın şuradan.
Evet kanka.
Bir tane yatak yaptım kendime. Artık şurada uyuyacağım.
Tamam bak bir tane daha yünüm var mı?
Bir tane daha yiyorum, bakıyorum kanka. Yok.
Yok mu?
Aynen. Etimizi alalım arkadaşlar.
Al Mehmet al bak ben de oraya bir tane koydum. Onu da alsın arkadaşlar. Ben bir etrafa gideyim arkadaşlar. Yemek falan toplayayım. Ee, topladıktan sonra videoyu açarım kanka.
Ben de biraz taş kasayım. Biraz kasılalım. Geliyorum.
Mehmet.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben Reşat e, kuzenim şey yapıyor şu an. Yemek topladı.
Evet.
Ben de biraz şuradan kömürleri alıp gidiyorum. Gideceğim yanına.
Arkadaşlar bu videoya like atın yani atmayanı e, erkeklikten
Like atın, abone olun. Like atmayan erkeklerdir, like atan adamdır.
yani adamın da adamıdır.
Hı hı.
Atmayanı anladım Mehmet.
Bu arada arkadaşlar kanalıma gidip Bakir Kertenkele videolarını izleyebilirsiniz. Çok güzel videolar, komik.
Sizi bekliyor arkadaşlar.
Kesinlikle küfür değil. Küfür.
Asla küfür yoktur, küfür yoktur.
Aynen küfür yok.
Bakir kertenkelenin küfür öğrendik.
Full H D.
Evet.
Kanka buradaki koyun etleri ne lan?
E, hepsini öldürdük kanka.
Tamam ben alayım.
Ben birazcık taş toplayıp geleceğim.
Ay durdurma ya.
Tamam kanka.
Durdurma durdurma.
Ha?
Videoyu durdurma.
Yok yok.
Şuradan. Bak bana buradan bir iki dakika yemek atsana ya, ben şey yapayım. Evet arkadaşlar, siz de e, like atmazsanız like atın direkt. Ben bir videoyu durdurayım. Taş kaşıyım. Ay taş kazayım.
Taş taş.
Ee, sonra da kaydı açarım.
Ben de arkadaşlar bir kaslak biz geliyoruz.
Kanka.
Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi biraz toprak kasıyoruz. A P K yaptınız değil mi? Verimlilik beş.
Ben bir bana da versen lan, ben de yapayım ver.
Tamam, ben biraz daha kırayım, çok güzel. Al.
Tamam tamam hadi ver.
Oğlum canına kadar çabuk gitti.
Tamam. Bunun da sonrasını ben yapayım.
Tamam yap yap. Hepsini yap sen.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi bir deney yapacağız.
İzliyorum.
Bunu ne kadar hızlı kırıyor. Bak bak. Şuna bakın arkadaşlar. Öyle.
Bir de verimlilik beş.
Evet. Evet. Aa bak kırıldı. Altınlar hızlı kırılıyor.
Kaç tane var sende?
kırk bir tane lan.
Al al, bende de var.
Muhammed iki dakika bize ev yapsana topraktan.
Hayır hayır hayır.
Hadi gel gidelim de şey yapalım, gel yatalım.
Gel yatak. Gel yatak şunu.
Oo. Muhammed'in üstüne şey çıkmış, koyun. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Evet arkadaşlar yatıyoruz. Yatıyoruz arkadaşlar arkadaşlar.
Ay.
Yanında bu can. Kafanız.
Evet. Muhammed tek bak ne yapsam her yeri batırdın ya.
Tamam ki.
Muhammed buraları şey yapsana kanka. Toprakla iki dakika şöyle şöyle çevirsene.
Hayır kan gerek yok.
Bir. Ha?
Gerek yok. Oha taşlar falan taş. Taşımız var.
Yok oğlum, o kadar da taşımız yok.
İdare eder.
Yani şöyle şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar birazcık şunlardan yaptık şöyle.
<clears throat>
Tamam. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Ve etrafı şey yaptık. Size arkadaşlar kolaydan şey kasma yöntemini göstereceğim. Şöyle tavuğun etrafında dört tane yapıyoruz ve tavuk yanıyor arkadaşlar.
Oğlum Muhammed bu ateş sen nereden aldın ama?
Sonra tavuk öldüğünde ne pişmiş? Onun portaldan çıktı o.
Ha, çakmak mı?
Hı-hı.
Evet arkadaşlar. Bak birazcık madene gidelim mi ya?
Bence birazcık odun kasın kayıt dışı. Sonra bir ev yapalım, sonra bir dahaki böyle madene gidelim. Bay bay.
Tamam. Değil mi Muhammed?
Tabii. Evet ya.
Muhammed'de de bayağı var ya. Nasıl kastık var ya arkadaşlar. Aklım ermiyor.
Ortamda çevirdim, ben çevirmedim.
Vallahi de.
Evet arkadaşlar ben çevirmedim. Evet, sıkıntı yok. Şimdi güzel base ben yapmaya başlayayım.
Evet arkadaşlar dur kanka. Benim bir sırrım var.
Bu bir tek geçici base olacak.
Evet arkadaşlar direkt hani böyle birazcık kalmak.
Kanka. Taş kürek e, var değil mi?
Evet. Diğer bölümde diğer bölümde şey gideceğiz arkadaşlar, madene.
Bir demir sıfır.
Madende böyle bayağı bir şey falan kasacağız. Zengin oluruz. Yani demirle o kadar zengin olmaz da yani demir sete falan geçeriz.
Değil mi kanka?
Evet arkadaşlar. Evet evet evet. Şimdi ben arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi küreğimi aldım.
Of, ama çok güzel yer açmışız bu arada.
Şöyle kazıyorum arkadaşlar. Şurayı biraz düzelteceğim.
Muhammed.
Tamam.
Tamam. Kanka ben de sana yardım edeyim ama e, video kaydını durduralım.
Tamam.
Çok uzun olmaz.
Bitti bitti.
Ha?
Evet arkadaşlar, klasik bir base yapımını göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar dinleyin beni. üç blok yapıyorsunuz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş kazıyorsunuz arkadaşlar.
Amına koyayım sen dinlerken benimkini
Şimdi chat'tekiler de duysun. Ev yapalım.
ben durdurdum. Sen de bir durdur.
Tamam. Evet arkadaşlar, üç blok üç blok yapıyorsunuz.
Üç.
Tabi üç blok kalmayacak. Bayağı az. Bak gördüğünüz gibi burada bir, dört blok yapmışız. Burada da beş blok. iki, üç, dört, beş. Şimdi beşi beşti bura. Kanka çekin.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beşin yanı. Aynen şöyle. bir, iki, üç kazıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şuradan.
Allah Allah Muhammed. Allah Allah.
Aynı olsun. iki, üç yapıyorsunuz. Sonra ben bunları bir dönüştürüyorum. Sandığım, sandığımızdan şöyle iki altmış dört alıyorum.
Mert tamam, ben de buranın altını yapayım mı?
Yap.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben de e, ev yaparken şey yapacağım.
Kürek yapmıştık falan.
Buranın altını yapacağım.
Birazcık slab yapıyorsunuz arkadaşlar. Slab. altmış dört tane. Birazcık da merdiven yapıyoruz.
Buranın altını yapacağım ben de.
Bayağı merdiven.
Ee, evet arkadaşlar, şu güzel bir ev olacak değil mi kanka?
Aynen ben bayağı uğraştım.
Diğer bölümde camlı falan da yapacağız.
Aynen cam yaparız.
Yani bu geçici olacak değil mi Muhammed?
Hı-hı. Arkadaşlar şunları, slablerimizi şöyle katıyorsun.
Çok güzel bir ev olacak bu arada.
Sonra şurası, şu oturma tuşuna basıyorsunuz. Bir yapıyorsunuz, tabi olmuyor. Kanka baltam var mı?
Balta yok kanka.
Kanka bir balta yapsana bize.
Kırılmıştı ya, biz bayağı bir zaten kasmıştık, sen de hatırlarsın.
Bize balta yap. Kanka bize balta yap. Kanka bize balta. Taşı. Ben yapıyorum.
Kanka taş al kanka.
Ben yapıyorum.
Tamam yap. Bana da bir tane yap.
Evet arkadaşlar yaptık. Al kanka. Attım arkana.
Atabilirsin.
Arkana attım. Şimdi arkadaşlar tabii şunları yanlış yaptım.
Evet kanka.
Kanka.
Efendim.
Sana bir görev vereyim mi? Şu slab kırdığım yerler var ya.
Ver kanka. Evet.
Oranın altında odun yap. Odun yapamam.
Odun ver oğlum.
Sandıkta vardı.
Tamam. Hangi renk? He beyaz beyaz.
Normal işte bunlar ya.
Biz çok uzun.
Hayır beyaz değil. O kara kara o. Siyah o.
Kara odun mu var lan?
Var var.
He o
İlk gittiğimiz, ilk spamladığımız yer var.
seksen tane.
Bakın arkadaşlar. Şuraya bir tane daha yapıyorsunuz. Şöyle parkur.
Şuraya değil mi kanka?
Bir. Aynen, aynen.
Buraya değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar.
Bir. Şunları kıralım.
Şöyle arkadaşlar bir bir yaptık bunları arkadaşlar.
Oha lan. Spiderman misin lan?
Şimdi böyle çıkıyorsunuz. Şöyle bir yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Şöyle bir yapıyorsunuz arkadaşlar. Klasik ev anlatımı.
Yani klasik bir ev arkadaşlar. Böyle kalmalık. Yani güzel kamp gibi bir yer olur.
Yaptım mı kankası ya? Ha, yapıyorsun. Şimdi arkadaşlar. Şöyle merdivenimizi alıyoruz.
Biz o zaman şuraları yapalım arkadaşlar.
Şöyle yapıyorsunuz. Sonra şuraya şöyle
Evet kanka yaptım. Evet arkadaşlar çok şimdiden güzel gözüktü.
şöyle değil.
Değil mi Mehmet?
Aynen şu şöyle olacak. Şimdi bize cam lazım da.
John. Biz bir gidip kasal gelelim değil mi kanka?
Aynen ya, gidelim bir yerde bulalım.
Evet. Buralar falan demir vardı.
Şimdilik bay bay. Evet devam.
Mehmet, Mehmet ben kum almadım. Tamam.
Kanka sen bana atmıştın ya, hatırlamıyor musun?
He kanka ya. Evet arkadaşlar ben böyle Muhammed'e attım. Muhammed onları erisin gelsin değil mi kanka?
Aynen ben şuraya atıyorum. Diğer fırınımızı da arkadaşlar şöyle.
Evet.
Biraz etimiz var mı?
Biz birazcık bekleyeceğiz. Değil mi kanka?
Hayır direkt beklemiyorum. Evi de ben yaparım. Beklemek sıkıntı yok.
Evet evet.
Bu ne ya abicim ya?
Şurada bir varmış. Kanka ya acaba biz bu portalı ben şunun altındakileri alsam mı?
Bundan sonraki bölümde bir altı tane elmas bulursak iyi olur.
Evet arkadaşlar bundan sonraki bölümde söz veriyorum. altı tane elmas alacağız.
Evet arkadaşlar.
Ay e, altı tane elmas bulacağız madende.
Hı. Aynen.
Değil mi kanka? Söz verdik.
Aynen aynen. Evet.
altı saat olsa bile de uğraşırız. Yani altı saat olmaz da uğraşırız.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir iki yapıyorsunuz. Şunu kırıyorsunuz. Kanka gel izle beni.
Oğlum kanka ben ne yapayım?
Sen bilmiyorum. Beni izle.
Ha kanka işte senin yaptığın gibi yapacağım amına koyayım.
Şunu şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu şöyle olacak şekilde.
Ya oğlum ver de Muhammed ben bari şuraları yapayım bak. Bak.
Ne?
Ha, hepsinin altına şunlardan koyayım.
Ha.
Ya hayır. Bir, bir dakika.
Al attım.
İki tane şundan at. Şunlardan da at.
Kanka onları ben yapacağım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar böyle.
Şuralara şöyle yapıyoruz.
Kanka tamam onlar sende kalsın ben. Kanka bir yatalım.
Evet arkadaşlar şuraları şöyle yapıyoruz. Efendim kanka.
Kanka yatak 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 yatak.
Yatak mı? Bir dakika geliyorum. Uf maç baba çok uzak atalım.
Devam ki diyoruz ki.
Asla A P K yok.
Evet biz bizde A P K yok arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ee, ben yaptım Bana sen bana iki dakika bir şunlardan tek bir yerlere koyacağım. Yerlere.
Dur dur boş ver onları, olmuyor. O
Mert bu sarı benim de.
boş ver.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Sarıyı ne ara yaptım? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben birazcık Reşat'a vermiştim. Kendime biraz daha yaptım.
Evet arkadaşlar.
Şundan biraz daha yaptım kendime. Birazcık yukarı çıkmam lazım.
Bak kanka bana şey versene ya.
Bir, iki, ne?
Şunlardan.
Onlar ne?
Şöyle yerlere koyayım. Şuralar.
Merdiven.
He senin dediğin.
Bekle.
Tamam.
Bekle ben bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Tabii şuraya çıkalım.
Ya Mert ama dur dur da iki dakika yap ya. Yarım saat bekliyorum. Ben ne yapacağım şimdi?
Evet arkadaşlar Reşat'a biraz merdiven veriyorum. Kanka sen benim yaptığım şu camla şunlar var ya şunlar.
Ya Sema.
Gel yanıma kanka benim. Bak şu merdivenler var ya.
Mert Sema bana
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hı? Ya yürü git elimden.
Şimdi kanka gel. Sen şu merdivenler gibi yapabiliyorsun değil mi?
Efendim?
Şu merdivenler.
Evet.
Tamam onlar gibi yapsın.
Tam ver.
Tamam merdiven attım ya sana.
He yapmış arkadaşlar. Oğlum sen ne kadar yaptın ya? İlk başta şöyle buralara koyuyoruz.
Şimdi arkadaşlar. Tabii ben yine Reşat'a merdiven verdim. Yine ben gidip kendime merdiven yapacağım. Şimdi arkadaşlar biraz biraz daha merdiven yapalım. Şöyle. elli altı tane yeter. Tamam, kırk dört tane daha. Şimdi arkadaşlar.
Bir dakika.
Şöyle çıkıyorsunuz yukarıya. Şuraya da şöyle yapıyorsunuz.
Kanka böyle değil mi?
Nasıl?
Böyle. Ay şu üstü siktir et.
Aynen aynen. Alta da şöyle.
Böyle değil mi?
Alta da şöyle katacağım. Aynen böyle.
Tamam. Ben oraya koymayı unuttum.
Tamam.
Evet arkadaşlar aynı şunun gibi yapacağız. Değil mi kanka?
Şu kadar. Aynen aynen.
Şöyle.
Şunu kıralım.
Şöyle.
Şunu şey kattık. Hayır onu şey katmadı. Olacak şöyle olacak o. Şu kadar küçük bir base'le uğraşıyoruz çünkü güzel yapmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar.
Yani şu penceresi çok zor olmadı mı kanka?
Oldu.
Şöyle bir şekilde ortaya çıktı.
Şurada bandı şöyle yaparsam çok güzel olur. Kanka bir dakika. Şuraya da iki tane şey koyalım. Böyle mi?
Bakayım.
Ya altına da bir dakika bir dakika daha olmadı. Aynı böyle aynı.
Kanka sen
Böyle mi?
böyle yok yok. Kanka sen e, şey,
Bir dakika dur. Ben bir yanlış yapmışım. Şuraya şeyi gördüm.
sen sadece şunları yap ya. Sen sadece onları yap.
Tam bir dakika dur.
Bunlar çünkü yarım blok.
Böyle mi?
Aynen bunlar yarım blok. Bekle. Tamam aynen böyle.
Aynısını yapayım mı?
Şunu arkadaşlar şöyle bir tane koyacağız.
Böyle.
Hepinize dert olacağım bak. Evet arkadaşlar. Mesela hiç videolarda küfür ediyor mu?
Kanka bir çok değil korktuğumdan. Bazen yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şununla şöyle katacağız.
Şuralara şöyle koyuyoruz.
Oldu.
Ay. Yarım blok. Ay.
Blok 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 blok.
Şunlar çiftleşiyor mu? Ne oluyor ya?
<laughs>
Anasını satayım. Evet. Şuradan. Ay anasını avradını. Sen beni mi izliyorsun?
Tam merdiveni kim kal?
Dur dur dur. Sen masa. Burada kaç yıllık Minecraft Pocket Edition oyuncusu var. Değil mi?
Bir aynen. Daha sonra benzemiş ya.
Yani güzel oldu arkadaşlar. Hoş oldu.
Ben şimdi pencerelerimizi pişiyor. Şimdi ben gidip pencereleri katmaya başlayacağım.
Mert oldu değil mi?
Dur bakacağım.
Ha bir dakika dur. Bir dakika. Şuralara yapmayı unuttum.
Tamam.
Aynısı dört tane mi? Bir dakika. Lan. Oraya oraya koyuyor. Nasıl lan? Ben senin buraya koyduğum ben acıyorsun ki. Oraya beş tane, buraya dört tane niye koymuşsun?
Ay ben biliyorum öyle yaptım zaten.
Oldu mu böyle?
Nasıl?
Ha?
Hı?
Olmuş arkadaşlar. Kaç puan veriyorsun Muhammed?
Sıfır.
Evet, ben de cam atsın, ben de yapayım. Ha?
Dur dur.
Cam at, cam at.
Cam biraz hatalı oldu.
Yok. Bir şey olmazsa bana at.
Oğlum al ya, her şeyi istiyorsun ya.
Burada kaç yıllık Minecraft Pocket Edition oyuncusu var ya.
Git fırından al.
Ver ver.
Oğlum bitti, bende bitti ya.
Of of çok güzel arkadaşlar.
Yap onları sen yap. Vallahi ben ellemeyeceğim onu. Çünkü bende cam yok. Var ama şey cam var. Şöyle balta.
Ya oğlum tam onlar da şuranın altına döşemiyoruz mu?
Tamam ya sen yap yap.
Böyle değil mi?
Kanka sen ne yaptın? Ha, bunlar küp değil mi?
Evet.
Sadece üstte yapma. Sadece şu, şunları yap.
Tamam buraları şöyle.
Şu yanına. Yani şurayı katma.
Oğlum küp küp gibi durmuyor da küp. Buralarda döşeyim. Ve bak.
Hı? Yok yok bekle oraları şu. Oğlum hani kapı olacak yani.
He. Ama Mehmet o zaman buraya iki tane, buraya da iki tane yapsak. Ha?
Dursana bir kanka, sen burada bir yere yanlış yapmışsın. Ya ben yanlış yapmışım ya da sen. İki blok kalmış. Burası iki blok kalmamış.
Evet arkadaşlar, Muhammed ölçüyor. Böyle arkadaşlar benim rüyamda böyle bir şey oldu. Hemşire benimkine hoş oldu. <laughs> Rüyamın anlamı Google'dan İnşallah bulabilirim. Kanka ne yapıyorsun sen?
Hı. Ya kanka sen malzeme falan kas.
Ya müziktir.
Valla ben şu an bir tek şey oldu. Evet arkadaşlar şunu da şuraya yarış arabası gibi yapıyorsun.
Çok güzel bir ev oldu.
Oğlum sen ne yaptın?
Kanka çok güzel olmadı mı ya?
Niye altımı kırıyor? Tamam bak kırma. Discord'dan geliyor.
Ay ben Discord'unu sileyim. Kaç kişi abi seni ekliyor.
Bora niye? Daha yeni cam katabiliyordu.
Arkadaşlar ben şuraları falan kırıyorum.
Hı.
Arkadaşlar sen ne yapıyorsun?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de öyle takılıyorum. Ee, kanka hadi hızlı ol da bayağı yirmi bir dakika olacak.
Kanka bak şuraya. Evet arkadaşlar bu bölümde bu kadar diyelim.
Hayır oğlum, hadi hızlıdan bir ev.
Tamam arkadaşlar ben bu evi bitireyim geliyorum.
Şimdi evimizi yaptık. Şöyle evimiz var.
Yaptık.
Evet arkadaşlar şu yeni evimizi yaptık.
Ay çok yoruldum ya, bayağı bir yarım saat falan sürdü.
Evet yarım saat sürdü bayağı. Ama değdi bence. Kanka şuradaki gel eşyaları al. Tamam.
Sen sandıklar tamam git git.
Tamam. Kanka ben diğerlerini alayım ya.
Ben bunları alırım.
Başka şey var mı?
Şimdi evin içini size göstereceğiz arkadaşlar.
Yok başka zaten azıcık yer var. Ben şimdi kanka bunları buraya koyuyorum. Ben başka.
Koy işte bir yere rastgele.
Ben koydum ben. Şuraya. Çünkü senin koyduklarını ben yanlışlıkla alıyorum.
İki tane fırınımız var. Bakın arkadaşlar bu iki tane fırını nereye koyacağım? Evet ilk başlarında şöyle yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar çok güzel bir ev oldu.
Güzel bir ev.
Değil mi kanka?
Çok güzel değil de idare eder.
Yani valla bu güzel ama. Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun.
Malzememiz olsa yine ayıp ediyor.
Değil mi Ahmet? Bu bölümlük bu kadar olsun.
Aynen. Evet.
Evimizden bu bölümlük bu kadar yani.
Son görüşünü göz kan gel yanıma. Şimdi arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Bay bay. Ve tam ben kendim
Evet arkadaşlar bu bölümde bu kadar. Evimizin son görüşü böyle bay bay. Görüşürüz.